O gün müzik kutusunu alamadan tıpış tıpış geri dönmüştüm eve. Ama tezgahtarla bir anlaşma yapmıştık. O müzik kutusunu satmayacak. Ben de ona her gün harçlığımın yarısını getirecektim. Çocukluk işte. Ama en sonunda anneme o müzik kutusunu almayı başarmıştım. Şimdi ne zaman bu melodiyi dinlesem annemin o gülümsemesi aklıma gelir. Siz de istediğiniz zaman dinleyebilirsiniz.